Şimdi bu şekilde sıfır bir hesap oluşturdum. Sadece Shelly karakteri var. Brawl Pass'in de son kademesine kadar geldim. Kitboxer kostümünü şu anda alıyorum. Bakalım Kit karakterini bu şekilde alabilecek miyiz? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Özellikle güncelleme dönemlerinde yorumlarda sık sık böyle farklı sorular soruyorsunuz arkadaşlar. E tabii ki bazı yorumlara cevap veriyorum ama bu verdiğim cevapları herkes göremiyor. Ben de dedim ki böyle bir seriye başlayalım madem. Serinin ilk videosu olacak bu. Güncelleme dönemlerinde bu tarzda videolar atabilirim veyahut da güzel sorular varsa devamını da yakın zamanda getirebiliriz. Serinin ilk bölümüne özel sizlerden bin like bekliyorum. bin like gelirse müthiş olur. Seriye tam gaz devam ederiz ve onun dışında arkadaşlar kanalı izleyenlerin büyük bir kısmı kanala abone değil. İzliyorsanız ve izlemekten keyif alıyorsanız şu anda bir abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar bugün saat on dokuz otuzda canlı yayındayım. Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. Yayına gelmeyi unutmayın diyorum ve bugünün ilk sorusuyla başlıyoruz. Bugün toplamda bu arada size söyleyeyim yedi tane farklı konuyu ele alacağız. İlk sorumuzu okuyalım. Aynur'dan gelmiş. Abi kroma kredileri normale dönüştüğü zaman gelen kutusunda kaç gün kalacak bilgin var mı? O tarzda baya bir soru geldi zaten. Bir iki tane ben ekrana koyarım. Evet, az önceki hesabın içerisinde kredi yoktu. Bu yüzden ben hesabımı değiştirdim. Farklı bir hesabıma geçtim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada iki gün on saat önce bin üç yüz yirmi üç kredi gelmiş. Benim bu hesabımda eksik karakterler olduğu için ben bunu aldım tabii ki. Fakat şöyle bir durum var. Bazı arkadaşların hesapları max, yani bütün karakterleri var veyahut da tam tersi max da olmayabilir. Kit karakteri Ocak sezonunda gelecek biliyorsunuz. Kit karakterini almak istedikleri için de bekletiyor olabilirler. E gayet de mantıklı bu durum. Bu konuyla alakalı Brawl Stars kendi YouTube kanalında zaten bir video paylaşmıştı ve paylaştığı videoda Marzio bu konudan bahsetmişti arkadaşlar. Yani kesin bir şekilde konuşmamışlardı. Ama isterseniz o kesidi bir hatırlayalım.
If you
Hesabımızda kroma kredisi kaldıysa ne olacak sorusunu Dani söylüyor.
If you still have Chroma credits on your account once the new update arrives.
They will be converted into credits with a one point eight five
bir seksen beş oranında krediye dönüştürülecek. Bunlar zaten şu anda mailde dönüştü biliyorsunuz ve oyun içine gelen kutunuza gönderilecek diyor.
ratio and will be sent to your inbox so you can claim them whenever
Böylece istediğiniz zaman alabileceksiniz diyor ama çok beklemeyin de diyor bak.
you like, but don't take too long or they could get lost or
Uyarıyor da bir ufaktan. Evet, dikkat etmezseniz gelen kutunuzda kaybolabilir veyahut da unutulabilirler diye de üzerine ekliyor.
forgotten in the inbox if you don't pay attention.
There are a lot of
Daha sonrasında bunu geçiyorlar. Hani inanılmaz bir uzun süre bekletmediğiniz müddetçe kaybolmaması gerektiğini aslında kendi ağızlarıyla da videonun içerisinde söylemişler. Yani şöyle bir isterseniz hesabıma ben de bir bakayım.
Hani baktığınız zaman hala burada kaç güne kadar gidiyor? Oo git babam git, bayağı bir gidiyor. Bak en son iki yüz seksen dört gün önceki Kupa Ligi ödülü bile gözüküyor. Hani bu mantıkta Kit karakteri gelene kadar, yani dört Ocak'ta Kit karakteri gelene kadar buradakilerin kaybolmaması lazım. Marzio da aslında bunu söyledikleriyle destekliyor. İlk soruyla alakalı Supercell'in açıklaması bu şekildeydi arkadaşlar. Benim mantığıma göre de yani bir ay içerisinde bunların kaybolmaması lazım. Çok saçma olur. Hatta sizlere bir video daha göstereceğim. Bakın yıllardır girmediğim hesabıma ücretsiz bilet, yıldız puanı, karakter, bu tarzda şeyler aldığım bir video vardı hatırlarsanız.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bakın bu videonun mail kısmına girdiğim zaman mailde bakın iki yüz elli gün önceki şey var abi. iki yüz elli gün önceki şeyi bile hala alabiliyorum. Aslında bu video da güzel bir kaynak oluyor bunu, bu sorunun cevabı için. Yani büyük bir aksilik olmazsa o maildeki krediler bir ay içerisinde kaybolmaz gibi bir durum var. İkinci soruya geldim. Abi Brawl Talk'ta eski Barley kostümü vardı. Ona ne oldu? Sürpriz falan diye bekliyordum. Bu hediyelerde yok. Bu olması imkansız. Eski Barley'e benziyor demiş. Şimdi arkadaş bunu ücretsiz Brawl Pass ödülleri neler videosuna atmış. Ben bu ödüllerin hepsini o videoda söylemiştim. Burada tekrarlamayacağım. O ödüllerin içerisinde klasik Barley yoktu. Bu yüzden bu yorumu yapmış. Bu yorumu neden yapmış derseniz de arkadaşlar Brawl Talk'ta bakın tam şu kısımda Mico'yu gösterdikleri kısımda sesi kapatabiliriz. Burada sese ihtiyacımız yok. Farklı bir Barley görüntüsü var. Bakın şimdi şuradan Barley geliyor. Barley'i bir izleyin. Evet, böyle değişik bir yürüyüşü var. Yani Barley normalde bu şekilde yürümüyor. Buradaki görüntü birçok kişinin dikkatini çekmiş. Yine burada da yine aynı şekilde gözüküyor. Hani şöyle bir tekrardan bir bakalım isterseniz. Yani normal Barley değil bu. Hatta şimdi oyun içerisine de bir girdim. Hani emin olalım abi. Bakın normalde Barley bu şekilde yürüyor. Orada Barley'in yürüyüşünde bir farklılık var. Hatta şöyle sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Bak şu anda oyun içindekini görüyorsunuz. Şu anda Brawl Talk'taki. Şu anda oyun içi, şu anda Brawl Talk'taki. Hani aralarında ben çok büyük bir fark göremiyorum. Tip olarak aynı gibi duruyorlar. Ekstra dedim ki oyunun en eski haline bakayım. Yani klasik Barley diye bahsettikleri şey oyunun en eski halinde nasıldı diye. Eski bir videomu buldum arkadaşlar. Eski videolarımın bir tanesinde Barley gözüküyor. Şöyle bir tipine bakarsanız Barley yine aslında şu anki haline gayet de benziyor. Yani klasik Barley yerine Barley remodel gelebilir mi diye düşündüm. Bakın yine elindeki şeyi görüyorsunuz. Yani elinde aynı şişe var. Yine aynı şekilde kolundaki şeyi de tutuyor. Şu an buraya bakıyorsun, elinde aynı şişe var. Yine kolundaki şeyi tutuyor. Hani tip olarak burada birbirlerine bayağı bir benziyorlar. Bana maksimum remodel mi geliyor diye bir düşündürdü. Hani o da artık sonraki güncellemelerde olur olursa. Çünkü şuradaki görüntü, şuradaki bu karakterin yürüyüşü kesinlikle oyundaki hali değil. Ufaktan farklı bir tipi ve farklı yürüyüşü var. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Üçüncü soru yeni efsanevi karakter kiti tanıttığım videonun yorumlarına gelmiş. Abi erken erişimi ne zaman gelecek peki? Yani hangi gün ve kaç dolarla demiş. Öncelik olarak dört Ocak'ta yeni Brawl Pass sezonu oyuna gelecek arkadaşlar. yirmi ikinci sezon. Eğer karakteri erken erişimle birlikte almayacaksanız dört Ocak'ta karakter gelmiş olacak. Bir hafta öncesinde de erken erişim oluyor. Chuck'ta o şekilde olmuştu. Burada da yine aynı şekilde bir hafta öncesinden gelir. dört Ocak'ın bir hafta gerisine gittiğimiz zaman da yirmi sekiz Aralık'a ulaşıyoruz. Yani yirmi sekiz Aralık'ta erken erişime gelir. Chuck karakteri hatırlıyorsanız arkadaşlar dört yüz elli T L'ye oyuna gelmişti ve bunun normalde dolar olarak değeri yirmi dolardı. Yani bize normalden bir tık daha T L olarak aslında ucuza denk gelmiş oldu. Çünkü dolara vurduğunuz zaman, yani dolarla T L'yi çarptığınız zaman yirmi dolar daha fazla bir fiyata geliyor. Hani efsanevi karakter tabii ki yirmi dolardan daha da fazla olması gerekiyor. Kaç dolara getirirler onun bilgisini şu anda vermediler. Fakat Chuck'a bakaraktan böyle bir düz hesap iki katı desek abi dört yüz elliden dokuz yüz T L'ye denk geliyor olabilir. Bu benim sadece çıkarımım. Bunun hakkında farklı bir bilgi ortada şu anda yok. Tek elimizdeki bilgi Chuck'ın dört yüz elli T L'ye gelmiş olması ve Chuck'ın gizemli olmuş olması. Efsanevi karakteri de yirmi sekiz Aralık'ta deneyimlemiş, öğrenmiş olacağız. Hani kaç para olduğunu söyleyemedik fakat ne zaman geleceğini bu şekilde bu sorunun yarısını cevaplayıp yarısını tam cevaplamamış olduk. Dördüncü soruya geliyorum. Dördüncü soruda baya bir gelmişti arkadaşlar bu soru. Bir iki tane koyarım yine muhtemelen ekrana da. Ben de kazanma serisi yok. Neden? Çok net bir şekilde sorulmuş bir soru ve bu sorunun cevabı çok net bir şekilde oyun içerisinde var arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir. on üç Aralık duyurusu. Kazanma serileriyle oyuncuların harita oluşturucu maçlarından kupa elde etmelerini sağlayan bir hata bulduk. Bunun istismar edilmesini önlemek için ekibimiz yirmi Aralık hafta başlarında gelecek olan bir sonraki planlı bakım ve isteğe bağlı güncelleme ile çıkacak bir düzeltme üzerinde çalışıyor. Bu süre zarfında kazanma serileri özelliğini devre dışı bırakıyoruz diye bir açıklamayı oyun içerisine entegre etmişler. Hani birileri gitmiş dostluk savaşında kupa kasmış abi, öyle bir problem olmuş. Bu yüzden bunu kaldırmışlar tamamen. Bu hatayı oyun içerisinde bulunduğu için ve dostluk savaşında millet gidip kupa kastığı için kaldırma zorunluluğunda kalmışlar. Bir hafta içerisinde de bunu düzeltecekler. Siz ayın on altısında zaten videoyu izliyorsunuz. Yani dört gün sonra bunu düzeltmiş olacaklar. İsteğe bağlı da bir güncelleme marketlere gelecek. Beşinci soruya geldim. Beşinci soruda abi diyelim ki kitin yok. Eğer Kitboxer'ı alırsan kiti de alır mısın diye bir soru gelmiş. Güzel bir soru. Biliyorsunuz ki biz canlı yayınlarda çok kez çekiliş yaptık. Aslında bu soru bize baya bir geliyordu. Hani mesela başlı Stu çekilişi yapıyorum. Adam diyor ki abi bende Stu yok, ben ne yapacağım? Önceden bu ne oluyordu? Stu geliyordu. Daha sonrasında Bahsi Stu geliyordu. Veyahut da yılbaşı partisi Frank çekilişi yapıyorum. Ne oluyordu? Frank geliyordu. Daha sonrasında yılbaşı partisi Frank geliyordu. Aslında yayınlara gelenler bu sorunun cevabını birçok kez duymuştu. Oyunun içerisinde sistem bu şekilde işliyordu. Fakat şu anda artık oyunda bir değişiklik var. Onu da şimdi deneyimleyeceğiz. Şu anda Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim. Onu bir söyleyeyim. Şimdi bu şekilde sıfır bir hesap oluşturdum. Sadece Shelly karakteri var. Brawl Pass'in de son kademesine kadar geldim. Kitboxer kostümünü şu anda alıyorum. Bakalım Kit karakterini bu şekilde alabilecek miyiz? Şöyle Basalım isterseniz. Ne oldu? Direkt kostüm geldi. Evet, gereken savaşçı kit yazıyor, görüyorsunuz. Yani artık bu ne demek? Çekilişlerde yaptığımız sistem sona erdi. Eğer basit su çekilişi kazandıysan, sallıyorum, Stu karakterini açmadan o kostümü kullanamıyorsun. Onun dışında simgemiz ve rozetimiz de geldi. Aa, ama bak bu da güzel bir özellikmiş. Açılan savaşçı kit ile değiştirilsin mi diyor. Oha, bu iyiymiş lan, bunu beğendim. Aslında güzel bir taktik. Hani böyle efsane bir karaktere geldiniz. Destansı savaşçı açmak istiyorsun. Destansı savaşçının en ucuz kostümünü al. Daha sonrasında sana bir, bu soruyu sorsun. Şöyle değiştir diyeceğim mesela. Değiştir dediğim zaman bundan sonra kit açmaya devam edeceğim muhtemelen. Evet, sıradaki savaşçı şu anda görmüş olduğunuz gibi kit oldu. Tabii ki ilk efsanevi olduğu için de bin dokuz yüz kredi istiyor. Onu bir söyleyeyim. Ve arkadaşlar aslında Brawl Talk'ta bize de göstermişlerdi. Bakın burada bir kasa emojisi var arkadaşlar. Bu kasa emojisinde Kitboxer kostümünü görebiliyorum. Hani bu şekilde artık kostümleri alırsanız kullanabilmek için karakteri açmanız gerekecek. Sıradaki sorumuz, abi Dark Angel Colt mücevherle mi alınacak yoksa ücretsiz olacak mı? Aslında bu sorunun gelmesine birazcık ben sebep oldum. Bu yüzden cevabını da videoda vermek istedim. Arkadaşlar ben test hesabında burada bunu gösterdiğim için yüz kırk dokuz elmas ve beş bin mücevher olarak gözüktü tabii ki. Fakat videoda da söylemiştim diye hatırlıyorum. Yani burada da bir tekrarlamak istedim. Bunu eğer Brawl Days ödüllerinden ücretsiz bir şekilde alırsanız sizin için hiçbir problem yok. Brawl Days ödüllerinin ya on üçüncü ya da on dördüncü gün ödülüydü. Tam hatırlamıyorum. Muhtemelen on üçtü ama. Yani on üçüncü günde girip Dark Angel Colt alırsan ücretsiz bir şekilde almış olursun. Fakat şöyle düşün. Oyuna beş ay sonra başlayan birisi tabii ki bu kostümü artık almak istiyorsa mantıken elmas karşılığını vermesi lazım veyahut da mücevheri vermesi lazım. Yani o günlük ödülleri kaçırmamanız da işin açığı gerekiyor. Onları toplamaya devam edin. Bu bölümün son sorusu artık yılbaşı kostümleri dükkana gelecek mi usta? Frank, Jackie, Kardan Adam, Tik vesaire cevaplarsan sevinirim demiş. Bu soruya aslında yine Brawl Talk'un içerisinde cevap vermişlerdi. Tam detay vermemişlerdi tabii ki ama yine bir bakalım isterseniz.
Later. Brawlidays skins will return, and older Dark Winter Tale skins will be available with a discount.
Yılbaşı tatili kostümleri dönüyor. Eski kasvetli kış masalları kostümleri de bu sezon indirimli olarak alınabilecek diyor. Şimdi abi ben oyunu da açtım zaten bir yandan. Hani şu anda görmüş olduğunuz ekrandaki üç kostüm oyuna gelmiş durumda. Bunları indirimli bir şekilde zaten alabiliyorsunuz. Onun dışında yeni bir yılbaşı tatili kostümümüz var diyor ve Santa sütüyü gösteriyor.
We will introduce a new
Yani burada bir buçuk saniyelik kesitte söyledikleri sadece yılbaşı tatili kostümleri dönüyor oldu. Yani mantıken bu bir iki hafta içerisinde o diğer kostümlerin de gelmesi lazım. Sonuçta Aralık'tayız ve artık yılbaşı iyice yaklaşmış oldu. Ekstra daha fazla bilgi vermedikleri için ne zaman geleceğini, hangi kostümlerin geleceğini tabii ki bilmiyorum. Eğer verirseler sonraki videolarda bu konulara da değiniriz. Bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizin de böyle farklı sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.